Tamam.
Hadi ha.
Hazırım ben.
Hazırım derken? Böyle mi geleceksin?
Evet. Ne var halimde?
Bu kıyafetle mi geleceksin?
Ne oldu? Çok mu açık gelir adalet alanı?
Yok sevgilim öyle değil de ya bu çok sıradan ya.
Sıradan mı?
Ya aşkım al tamam. Kıyafetin güzel de bir sana bak, bir, bir bana bak Allah'ını seversen. Yani adalet halayı karşılamaya mı gidiyoruz yoksa bakkala ekmek, ekmek almaya mı?
Allah Allah, aşağılasaydın çekinme yani.
Hayatım öyle demek istemiyorum sevgilim. Güzel diyorum kıyafetin bir şey değil de yani adalet halayı karşılamak için çok basit.
Ne?
Ya keşke biraz daha böyle kaliteli pahalı bir şeyler giyseydin kızım ya.
Pahalı mı? Daha vaktimiz var hayatım. Madem pahalı bir şeyler giymemi istiyorsun. Ben seni öyle mağazalara sokarım ki adalet alanında ilk bir saatini omzunda ağlayarak geçirirsin. Tehlikeli sularda yüzüyorsun Ozancığım. Kıyıya dön. Boyu aşma yani.
O kadar uzun boylu değil kızım, onu da söylemiyoruz. Ama kıyafet de yani ne bileyim.
İş görüşmesine mi gidiyorum ya? Ya
Kızım, halamın gözüne girmek, holdinge girmekten daha zor diyorum sevgilim, anlasana.
saçım başımı döpiyes mi giyeceğim anlamadım ki yani.
En azından yapsaydın bir, bir şeyler.
E, şey yapayım istersen bir de diplomamı da boynuma asayım.
Aşkım bir tanem. Anlamıyor musun sen güzel gözlüm? Bak ben onun biricik yeğeniyim. Sen de onun biricik yeğeninin eş adayısın sevgilim.
Ha öyle mi?
Evet.
Tek aday benim ama onu ne yapacağız? Benim kafamı tasını attırmayın. Beni isteme, istediğim gibi giderim ben. Ben istediğim gibi gidebilirim. İstersem eşofmanlarla giderim, istersem hiç gitmem o zaman.
Yok artık. Saçmalama.
Va- var artık. Vallahi var artık. Aa yeter be. İstemem küçük onun almasın. Odagarama gidiyorum. Güzellik yarışmasının seçmelerine mi gidiyorum? Hadi yürü.
Bir şey söyleyeceğim. Aklıma ne geldi bak şimdi. Bu güzel böyle. Bunu diyorum şöyle hani şöyle şapkalar oluyor şöyle yandan takıyorsun. Şöyle böyle önde böyle ağlar mağlar oluyor falan böyle tülbent böyle şey gibi file gibi bir şeyler. Tamam dur hadi gidelim. Tamam. Hadi.